Sağ mı?
Sağdan ha. Anam şu bina yıkılmasın da üzerimize, hızlı geç. Nasıl yamuk duruyor bak bak, görüyor musun önünü?
Allah.
Baksana bunun üzerine oturmuş bu. Geç la geç. Şu köşede bir hastanemiz vardı. Bakalım o ne durumda. Allah korusun da şimdi yağma falan da başlayacak.
Sağ var.
Baksana bir Allah'ın kulu yok yani burada, içinde birisi var mı yok mu?
Zannetmiyorum ben şimdi.
Niye olmasın oğlum? Ana bizim şurada şey vardı. Eczacımız vardı. Dayımın bürosuna doğru giderken burada. Kırıkhan'da sağlam ev yok. Abo yol kapalı. Anne yeni yapılan pazar alanı. Bu da bizim caddeye çıktığımız yer. Köşedeki bina. O da yıkılmış. Sağlam bir yer yok. Bak o kızın şeyi, ablasının evin oturduğu ev buraydı. Ha buranın giriş katıydı bak, ev kalmamış. Kaymakamın evine bak hele bir şey var mı? Şu, şurası da kaymakamın evi. Aşağı şu siyah demir olan yer. Bizim e, sokağa girmeden anne. Sağ taraf burada perişan olmuş. Ha buradan sola girsene.
Şuna baksana. Ve inşallah bunların içinde birileri yoktur. Baksana bir tane AFAD yok ya. Yemin ederim bir tane AFAD yok. Bak bunlar da bunlar da çok güzel evlerdi. Bak dışı çok kötü.
Sağ sağ.
Aa bak belediyenin şeyi.
Bura ne abi?
Burası süslü da burada bir şey yok. Baksana yola. Şuralar çok güzel evlerdi biliyor musun? Şu sarı çizgili gibi olan. Baksana dışı falan perişan olmuş ya. Sağlam ev diye bir şey kalmamış burada. Yollara bak ya.
Ya abi.
Baba arabaya bak. Arada kalmış görüyor musun? Binanın altında kalmış arabalar.
Ya.
Allah sana. Devam devam devam. Sağdan gideceğiz. Burada bitik zaten. Şey burası öğretmen evi bura. Yani öğretmen eviydi. Ha, burası düğün salonuydu.
Abi. Sana bir şey diyeyim mi?
Devam edelim. Burada ne vardı? Burada bir süpermarket vardı sanki. Ha bu göbeğin burada. He, bak şurada tabelası var. Yonca market mi ne vardı burada zaten bak. Allah yardımcıları olsun. Bitmiş bir şey. Gö göbekten sola döneceğiz. Buradan yukarı çıkabileceğiz mi? Bak bakalım. Yol var. Ha şu çıkıyor.
Riske girmesek mi acaba?
He?
Riske girmesek mi?
La bir şey yoktur la, bir çık bakalım.
Yer yarılmış da, yer yarılmış burada. Baksana, Kırıkhan diye bir şey kalmamış ki, yer yarılmış. Anne bizim sokak. Bizim sokağın üstü. Muhammed abinin babaannesinin şey dedesinin olduğu sokak. Patlamış ya, patlamış. Buralar bitik.
O, olmaz yani, değil mi?
Vallahi arkadaşlar Kırıkhan bitmiş ve bir tane şey yok. AFAD yok. Bir tane Kızılay yok. Görüyorsunuz şurada içeride insanlar kendi çabalarıyla çıkartmaya çalışıyorlar.
Şey.